Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hero Strike oynuyoruz. Gördüğünüz gibi gümüş az kaldı. Yani bir, bir günde gümüş yaptım arkadaşlar. Bir günde ben yapıyorum. Diğer videolarımda gördünüz. Falan yaptım işte falan bir şey yaptım işte. Bir maçta gümüş olacağım. Evet, başlıyorum. Maalesef ben böyle oynuyorum. Bu kartıyla oynadım. Ve başlıyorum. Yani sabah açtım, kastım işte. Çok güzel arkadaşlar, ben şu an kendimi kaptırdım oyuna. Şu an saat kaç? Şu an saat iki kırk üç geçiyor. Oynuyorum yani. Şu an arkadaşımla oyunda, ona yetişip onunla beraber oynamak istiyorum.
The battle begins.
Arkadaşım iki bin, hani üç bin kupaya geliyor. iki bin dokuz yüz falan bir şeylerde o kadar. Ben aslında amcamın oğlu. <laughs> Onun YouTube kanalı var da. Şunu aynen onun YouTube kanalı var. Lan beni engelle nasıl engelle nasıl
First strike.
Tam zamanda kurtuldum. Öldürdüm. Ya bu tekliğe ben bayıldım, tekliğe ya. Hele bir de ölüm maçı var, bir de mis. Çok güzel. Aynen ben bundan kaçayım. Bu beni adam öldürüyor.
Match over.
Kırdı yapışamaz ya. Yani maçta düzeltirim. Keşke onu da almasaydım ha. Bir maçta düzeltmek istedim arkadaşlar. Çünkü iki dakika biraz geliyor. İnternet kasıyor arkadaşlar biraz. Ama zaten kasmıyor. Çünkü ben, ben
The battle begins.
Ondan kasmıyor beni fazla. Hani videoda grafik düşük oluyor çünkü. Ama orada be, benim videolar yedi yüz yirmi p yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi hadi. Yani ben bunu dördüncü okumam. Gelsin gelsin arkadaşlar. Ne yapacağım bunu?
First strike.
Öldü. Yani onu tuzak alacağım, tuzak. Bak gelen var, gelin gelin gelin. Gelsin gelsin gelsin. Yaklaşma yetişmiyor çünkü.
Üçüncü olursam bana on yedi kupa verecek çünkü onun için oynuyorum. Aa, bir de bunu alalım nazar gibi. Açmış hemen şöyle. Son savaşım iyiydi. Testoidle. Ses ses gelmiyor inşallah. Tamam. Beş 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 sol sol vur vur vur. Vur hadi. Hadi bana vuracak hadi.
Match over.
Tamamdır arkadaşlar. Ben gümüşüm artık. Bam bam bam. Bam bam bam. Beş. Ben etkinlik sonra onu belki yan yapacağım. Ve iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.